Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve kâle Sa'd. Sa'dül Allame, Sa'dül Allame deyince biliyorsunuz Teftazani kastediyor. Çünkü Zemahşeri Rahimullah birinci allame kabul ediliyor. Teftazani de ikinci allame kabul ediliyor. Diyor fi tefsirihim, onların istikrayla ilgili getirmiş oldukları tefsirde tesamuh. Yani tesamuh var. Tesamuh yani dikkatsizce kullanılan bir yöntem veya e, dikkatsiz bir üslup var diyor. لأن الاستقراء, çünkü istikra hüccetun musiletu ile tasdik ellezî huvel hukmul külliyyü. Çünkü istikra külli bir hüküm olan tasdika ulaştıran bir delildir. E ve isbatul hukmul külliyi huvel matlubu minel istikra'i. İstikradan da maksat külli bir hükmün ispatıdır. La nefsu, istikranın kendisi değildir. Dolayısıyla böyle olunca onların efendime söyleyeyim e, istikranın tefsirinde şöyle demeleri el hukmul kulliyyü el hukmu ala kulliyyin li vücudihi fi ekseri cüz'iyatihi, bu tarif tesamuhlu bir tariftir. Yani fazla dikkat edilmeden kullanılan bir tefsir olduğunu söylüyor. Evet. Sonra Teftazani Rahimehullah devamlı ve sahihu fi tefsiri. İstikranın tefsiriyle, yani açıklamasıyla veya tarifiyle, özellikle tarif kelimesini bilinçli olarak kullanmamış. Çünkü bazen bizim bir şeyi tanıtmak için getirdiğimiz e, açıklama e, tarif olmayabilir. Tarif teknik bir şeydir. E, cami olması, manevi olması lazım. Ama sizin e, niyetiniz teknik bir tarif değil, sadece bir açıklama ise buna tefsir diyorlar. Bundan dolayı e, işte diyor e, istikranın tefsiriyle ilgili doğru olan şudur. Ma zekere İmam Hüccetül İslam, yani İmam Hüccetül İslam derken Gazali'yi kastediyor. Gazali'nin muvafikan li kelam Ebi Nasr el-Farabi, Farabi'ye de uyarak dediği şudur. Yani istikra tarifinde getir, tefsirinde getirdiği doğru olan şudur. Ve huve ennehu ibaretun an tasaffuhi umurin cüz'iyetin li hukmin yahkumuha ala emrin yeşmelu tilkel cüz'iyati. Diyor.
İstikra ile ilgili sahih tarif bu. Tefsir daha doğrusu. Bu. Yani nedir istikra? Cüz'i bazı emirleri, yani cüz'i dediğimiz bireysel bazı hususları, yani husus diyoruz ta ki somuta da soyuta da şamil olsun. Bazı hususları araştırmaktan, yani bazı cüz'i, yani bireysel bazı hususları araştırıyorsunuz. Niçin? Li hukmin, bir hüküm için araştırıyorsunuz ki yahkumuha ala emrin, o <coughs> hükümle, yani hüküm veriyor ala emrin, bir e, husus üzerinde ki o emir yeşmelu tilkel cüz'iyati, o cüz'iyata şamil oluyor. Evet. Yani o tasaffuhun dedik ya, ibaretu an tasaffuhi umuri, bazı şeyler, hususlar araştırılıyor. O hususlar da cüz'i, yani bireysel hususlar tek tek araştırılıyor. İçin li hükmün, bir hüküm için ki yahkumuha ala emrin, bu ha damiri umure gidiyor ama bir mudafın takdiriyle ancak mana düzelebiliyor. Yani o umurun hükmünü ala emrin yeşmülü tilkel cüz'iyati, o cüz'iyata da şamil olacak bir hükümle. Yani hükmün yahkumu bihi olması lazım. Yahkumuha, o ha damiri uygun değil doğrusu yani. Ben umura irca ettim ama onunla da olmuyor. Yok. Yani o yahkumu bi hükmün yahkumuhu ala emrin. O elif yanlıştır. Yani diyor e, istikra bazı hususları araştırıyorsunuz. Cüz'i, yani bireysel bazı hususları tek tek araştırıyorsunuz. Bir hükmün, bir hüküm için. O hükmü de yahkumuhu, o hükümle hüküm ediyorsunuz. E, ala emrin, bir hususta ki o yeşmelü tilkel cüz'iyati, diğer cüz'iyata da şamil olan olacak bir hükümle hüküm veriyorsun. İşte diyor fetasaffuhuna cüz'iyatil emri şamili, o bütün cüz'iyatı şamil olacak hususu e, araştırmamız. Mesela şöyle diyelim, Şamil emir o alt çenenin yemekte oynatılması olsun. Cüz'iyat da hayvanlar olsun. İşte diyor fetasaffuhuna, bizim araştırmamız cüz'iyat-ı emir şamil, o alt çene oynatan o hususi şeyin, o durumun efradını araştırmamız niçindir? Yani niçin o alt çenesini ara oynatan hayvanları araştırıyoruz? Şunun için لِنَطْلُبَ الْحُكْمَ فِي وَاحِدٍ وَاحِدٍ. Ta ki biz tek tek hayvanların her birisinde bu hükmün olup olmadığını ispat etmek için yapıyoruz. İşte huvel istikra. Bu, buna istikra denir. Ve icabül hukmi lizâlikel emril külli. O hüküm olan alt çenenin yemekte oynatılması, bu hükmü o külli emir olan hayvana vermek, ev selbuhu anhu veya ondan selb etmek, huve neticetu. O bu şeyin neticesidir. Yani o istikranın neticesidir. Yani araştırıyorsunuz. Niçin? Ta ki elinizde bir e, sabit olan bir hüküm var. O hüküm o külli şeyin bir ferdinde bulmuşsunuz. Diğer fertleri de araştırıyorsunuz ki bu hükmü diğer fertlere de veresiniz. İşte araştırma budur. Ve innema sümiye istikraen, buna niye istikra denir? Dedik hükmün o külli emre verilmesi veya verilmemesi neticesidir. O istikrar neticesidir. O. Peki ve innema sümiye istikra, niye buna niye istikra denir? لِأَنَّ الْمُسْتَقْرِئَ, çünkü araştırmayı yapan kişi yetetebbe'ul cüz'iyati, efradı araştırıyor. Mesela hayvan külli bir, bir küllidir. Onun binlerce efradı var. E, araştırmacı o hayvanın fertlerini diyelim ki tek tek araştırıyor. Ta ki ne yapsın? O birisinde gördüğü hükmü diğer fertlere de versin. Evet. Vel istikra'u fi lügati et-tetebbu. Zaten lügatte de istikra tetebbu'dur. Dolayısıyla e, istikrayı Gazali'nin Farabi'den naklederek yapmış olduğu bu tanıma göre, şey bu açıklamaya göre istikrayı e, açıklamamız gerekir. Ve bu istikra tam olursa netice veriyor. O netice sizin bir fertte gördüğünüz bir hükmü araştırmanız neticesinde bütün fertlere vermenizdir. Bu araştırmanın neticesidir. Yani dolayısıyla e, Gelenbevi şunu yapıyor. İstikra o külli hüküm değil. İstikra o külli hükmün bir şeyin efradına verilmesidir. Çünkü istikrada bunu elde ediyorsunuz. Evet. Ve minhet temsilu. Burada duralım arkadaşlar. Ve minhet temsilu yine o kıyasın levahıklarını anlatmaya devam ediyor. Orada duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.